Öyle mi?
He.
Nasıl abi?
Şu mu kısası?
Evet.
Yaş altmış dokuz ne olacak?
Ne güzel.
Niye kabul etmeyin?
Maşallah, maşallah.
Değil mi?
Ahmet abi nerelisin?
O abi sağ tarafta.
Çorum Bayat'ın.
Ben onları veririm.
Bayat'ın hangi köyünden?
Pahalıya geliyorum oradan.
Akseki köyü.
Akseki.
Oradan pahalıya geliyor.
Ha, Aksekili.
He.
Ee, güzel.
beş bin üç yüz seksen beş bin üç yüz seksen beş.
İnşaatçı olur o Aksekililer.
Babama, babamın dedesi varmıştı, demiş ki
Evet. Listeyi vereyim mi? Lazım mı?
Ha.
Araba var mı?
bu Saliki'yi biz devre boyunluk idare ettik.
Poşet mi vereyim onlara? Arabam var abi.
Ha.
Nerede araba?
Mehmet nasıl idare edecek?
Mehmet nasıl idare edecek?
O da torunu.
He.
Evet.
Tamam sen al gel o zaman abi.
Oğlu yokmuş da torununu büyütmüş.
Aha.
Onları poşete.
Esas siz gidip kuru çaylıyım ama.
Evet.
Mehmet Tuğlacan'da ömrünü bitirdi.
Evet.
Ahmet nasıl idare edecek?
Ha. Ahmet de sen.
Ahmet de ben.
Evet. Hacı abi otur şöyle.
Oğlum siz Tuğlacan'a gitmiyorsunuz.
Evet.
Siz Tuğlacan'a niye gitmiyorsunuz? Oranın parası tatlı diyor.
Aha.
Üç ay çalışın dokuz ay yiyor.
Güzel.
Bizim de ömrümüz inşaatçılığına, tuğlacılığına, son zamanda hastaneyle geçti. Hastaneye girdim, hastaneden emekli oldum.
Evet. Hangi hastane?
Atatürk Hastanesi.
Güzel.
Çocuklar neyle geçinecek?
Ha, bu çocuklar da neyle geçinecek?
Çocuklar da, çocuklar da elektroniğiyle geçiniyor.
Ne güzel. Allah hayırlı eylesin.
Amin. İşte herkese kısmeti veriyor.
Allah demek ki her dönemde her dönemde bir kısmet sebebi veriyor.
Bak, şöyle bak ki sokaklar bütün çöplerden, naylon kağıt toplayanından geçiliyor.
Ekmek. Doğru, doğru.
Karıncanın havası, herkes rızkını arıyor.
Doğru söylüyor. Doğru.
Herkes rızkını arıyor. Demek ki rızkımız bol elhamdülillah.
Elhamdülillah inşallah.